De katıldığım bir yemekte, Sayın Mehmet Ali Yalçındağ'ın evindeki yemekte e, siz e, Arda'yı e, transfer etmek istediğinizi Sayın e, Adnan Polat'a söylediniz.
Ne istedim?
on beş milyon e, euro da teklif ettiniz.
Euro.
E, o akşam karşılıklı şakalaşmalar içerisinde Sayın Başkan Arda'nın e, gitmeyeceğini, çünkü Arda'nın para karşılığında Galatasaray'ı terk edebilecek bir futbolcu olmadığını söyledi. Siz de bana yarım saat e, Arda ile konuşma izni verin, e, ben ondan sonra hallederim dediniz. E,
Hallederim demedim. Bir on beş dakika konuşalım dedim. Olumlu olumsuz teşekkür ederiz dedik. Konuyu kapatırız.
yani iddialıydınız orada.
Hallederim demedim. Ya iddialıyım tabii.
Yani o, o iddialıydınız. O iddianız devam ediyor mu halen?
E, verirse devam ediyor. <laughs> Yani kendisi derse ki tamam biz kulüp olarak varız derse onu yaparız.
Siz ne diyorsunuz Sayın Başkan?
Aziz Bey çok iyi Fenerbahçeli. Arda ile on beş dakika yarım saat baş başa bıraktığım vakit Aziz Bey'in Galatasaraylı olacağından korkuyorum. Onun için müsaade etmiyorum. <laughs> Arda çok Arda çok iyi bir Galatasaraylı.
Adnan, Ad, Ad, Adnan, Adnan
Onun için boşu boşuna yani vakit geçirmeyelim Sayın Başkanı. Zamanını boşa harcamayalım. Hakikaten de ben tekliflerine de teşekkür ediyorum ama Arda Galatasaray'ın sembol futbolcusu. Ya parayla ilgili biz Arda'yı ya parayla satmayız Türkiye'de bir yere. Onun kariyer planlamasında da bir iki sene sonra yurt dışında kafasında projeleri var. Onun için başkanım da şeyini zamanını boşuna harcamayalım dedi.
şimdi Sayın Polat, yani şuna dikkat edeceksin. Yöneticiler takım değiştirmezler. Ama futbolcular değiştirirler. Dışarı satarsın, dışarıdan alırsın. Fark etmez yani.
Olabilir, o Arda'nın Arda'nın tercihi.
Onu bil yani. Yani fark etmez. Onun için fazla şey yapma.
Arda'nın tercihi.
E, tamam.
Arda'nın o Arda'nın tercihi.
Ha, bu e, tabii o ileride çocuğun tercihi olur. Ama şunu söylüyorum. Yani kulüpler, bu Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Trabzon'da eğer bir oyuncuyu istiyorsa ileride zaman içerisinde bunlar yumuşar, çözülür.
Aziz Bey biliyorsun ki biliyorsun ki bir transferin gerçekleşmesi için hem kulübün istemesi lazım hem futbolcunun istemesi lazım.
Onun için şey yapmayalım yani. Konuyu kapatalım. Ama sen dışarı satınca artık senin sözün geçmiyor.
Ha, şu dönemden bahsediyorum.
<laughs> O çocuğun sözü geçiyor.
O giderse gider.
O zamanki kulübüne bakarız. Tamam.
Gittiği vakit konuşalım onu.
Tamam, o zaman tamam. Şimdi kapatalım.
<laughs> Tamam peki.
Şimdi kapatalım.
Gittiği vakit.
Şimdi Sayın Polat, yani şuna dikkat edeceksin. Yöneticiler takım değiştirmezler. Ama futbolcular değiştirirler. Dışarı satarsın, dışarıdan alırsın. Fark etmez yani.
Olabilir, o Arda'nın Arda'nın tercihi.
Onu bil yani. Yani fark etmez. Onun için fazla şey yapma.
Arda'nın tercihi.
E, tamam.
Arda'nın o Arda'nın tercihi.
Ha, bu e, tabii o ileride çocuğun tercihi olur. Ama şunu söylüyorum. Yani kulüpler, bu Galatasaray'da, Fenerbahçe'de, Trabzon'da eğer bir oyuncuyu istiyorsa ileride zaman içerisinde bunlar yumuşar, çözülür.
Aziz Bey biliyorsun ki biliyorsun ki bir transferin gerçekleşmesi için hem kulübün istemesi lazım hem futbolcunun istemesi lazım.
Onun için şey yapmayalım yani. Konuyu kapatalım. Ama sen dışarı satınca artık senin sözün geçmiyor.
Ha, şu dönemden bahsediyorum.
<laughs> O çocuğun sözü geçiyor.
O giderse gider.
O zamanki kulübüne bakarız. Tamam.
Gittiği vakit konuşalım onu.
Tamam, o zaman tamam. Şimdi kapatalım.
<laughs> Tamam peki.
Şimdi kapatalım.
Gittiği vakit.